Şimdi Özgür Suriye'nin ilk cumhurbaşkanı olan Ahmet Şara ile devam edeceğiz. Şara'nın son 7 ayda 3 kez suikast girişimine uğradığı ortaya çıktı. İsrail basınına göre her defasında suikast planları Türk istihbaratının devreye girmesiyle bozuldu. Aslında bu gelişme Ankara'nın perde arkasındaki kritik rolünü de gözler önüne serdi. Bakın, birinci girişim Şam'daki Kasrül Şaab Sarayı çıkışında gerçekleşti. Tabi tarih belirtilmiyor ama şu ana kadar yapılan suikast girişimleri. Şüpheli hareketlilik üzerine Türk güvenlik güçlerinin müdahalesiyle saldırgan etkisiz hale getiriliyor. Sonrasında ne oldu? Ürdün sınırındaki Dera vilayetinde yaşandı Ahmet Eşşara'ya yönelik ikinci suikast girişimi. Şara'nın konvoy güzergahında tespit edilen saldırı planı yol değişikliğiyle önlenmiş oldu. Ve üçüncü girişime geldiğimizde bu sefer başkent Şam'da güzergah üzerine kurulan silahlı pusu tespit edildi ve Türk istihbaratının müdahalesiyle bir kez daha bu saldırı önlendi. Aslında bu girişimler öncesinde bazı mesajlar da vardı. ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın bir değerlendirmesi vardı. Ahmet Eşşara'ya yönelik suikastler düzenlenebilir şeklinde. Aslında bölgede, Orta Doğu coğrafyasında bu tür suikastler ya da İsrail'in herhangi bir ülkeye yönelik saldırıları, işte Lübnan'da olsun, Hizbullah, İran, Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de bu tür faaliyetlerde Amerika önceden mutlaka kulağına bir şeyler geliyor ve öncesinde bir sufle de veriyor. Açıkçası Barrack bunu söyledikten sonra Ahmet Eşşara'nın kaç kez suikast girişimine uğradığını biz 7 olarak biliyoruz ama 7'nin de üzerinde çok fazla riskle karşı karşıya kaldığını da belirtelim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da İsrail Suriye'yi bölmeyi amaçlamaktadır. Ancak biz bölge ülkeleri olarak buna izin vermeyeceğiz. Suriye'yi bölmeye ve istikrarsızlaştırmaya doğru giderseniz bunu milli güvenliğimize doğrudan bir tehdit olarak algılar ve müdahale ederiz açıklamasını yaptı. Hem bu açıklamayı hem de Şara'ya yönelik suikastleri Profesör Doktor Ahmet Uysal'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Evet hocam, biraz daha mı geri alsam sizi şu an görebilmek adına belki. Tamam, peki. Şimdi Ahmet Eşşara'ya yönelik suikastler ve aynı zamanda Suriye'nin bölünmemesi için ciddi anlamda bir mücadele de veriyoruz. Yani Türkiye olarak. Son olarak Hakan Fidan'ın açıklamalarından başlayalım isterseniz. Ne diyor Hakan Fidan? Lütfen Suriye'ye müdahale etmeyin. Eğer müdahale ederseniz biz devreye gireriz ve müdahale ederiz açıklamasını yaptı. Buradan topu size vereyim Sayın Ahmet Uysal. Türkiye Suriye'nin bölünmesine izin verir mi, vermez mi?
Merhabalar Cüneyt Bey. Tabii Türkiye Suriye'nin bölünmesine izin vermez. Çünkü Suriye yani Türkiye için ya bir iyi bir komşu olacak ya da bir kara delik olacak. Çok ciddi bir risk barındırıyor Suriye Türkiye için. Avantaj da barındırıyor. Yani istikrarlı, böyle gelişmiş, halkı mutlu bir Suriye tabii ki Türkiye'nin de yararına, bölgenin de yararına, istikrarına hizmet edecek. Ama aynı şekilde bölünmüş iç kavgalarla ciddi darbeler almış. Yani hem terör, hem mülteci, hem başka sorunlar ihraç eden bir ülke olmaktan Suriye'yi çıkarıp daha istikrarlı, iyi komşuluk ilişkisi olan bir ülkeye dönüştürmesini istiyor Türkiye. Çünkü gerçekten yani Suriye bu Filistin'le beraber bölgenin en kritik ülkelerinden bir tanesi. Belki petrolü yok ama çok ciddi yani özellikleri var. Hem Doğu Akdeniz hem Arap dünyası, Orta Doğu. Orta Doğu'da biliyorsunuz böyle dünyada bölgede birçok kavganın da ilginin de merkezi. Ve Türkiye'yle çok uzun sınırları var Suriye'nin. Tarihsel olarak da derin ilişkileri var. Ve hepsini bir araya getirdiğimizde Suriye Türkiye için çok önemli ve Türkiye bunun istikrarlı bir şekilde selamete kavuşması için uğraşıyor.
Hı hı.
Tabii Esad düşmeden önce de ciddi destek vermişti Suriye'ye. Şimdi de destek veriyor. Aynı şekilde istikrarın sağlanması, Suriye halkının beklentilerinin gerçekleşmesi, bunun belki daha sonra Filistin'e, diğer bölgelere de etkisi olacak. Böyle bir istikrar adası haline gelmesini istiyor Türkiye, Suriye'nin.
Peki o müdahale ederiz kısmını biraz açalım mı Ahmet Hocam? Yani Türkiye ne yapabilir?
Evet.
Buna müsaade etmeyiz. Gerekirse müdahale ederiz derken orayı biraz açalım mı hocam?
Tabii Türkiye bu sıkıntılardan çok çekti. Türkiye bölgede ciddi bir istikrarsızlık var, ciddi bir böyle bir yani güç mücadelesi var. Hem bölgesel güçler hem küresel güçler. Özellikle Batı burayı işgal ettikten sonra burası iflah olmadı, burası istikrara kavuşmadı. Şimdi onu tekrar bir düzene sokmaya çalışıyor Türkiye. Bunu bozmak isteyen, ister PKK, PYD olsun, ister Dürzi güçleri olsun, ister Esad düzeninin eski elemanları olsun ki onlar da bakın üç koldan Suriye'yi zayıflatmaya çalışıyorlar. Bu İran'da çok ciddi ağızlardan, resmi ağızlardan da tekrar edildi. Bunun acısı da bir türlü tam çıkmadı. İran yönetimi bunu unutamadı. Halbuki 1 milyon Suriyeli'yi feda etti. Yani ölümüne razı oldu. 15-16 milyonluk Suriyeli hem ülke içinde hem ülke dışına kaçarak ciddi bir yer değiştirme yaptı. Kimse evini barkını bırakmak istemez. Böyle bir ortamda Türkiye diyor ki Suriye'yi karıştırmayın. Suriye bizim için çok önemli. Bölge halkı için çok önemli. Yani Körfez'in istikrarı için, Mısır'ın, işte Akdeniz'in, yine Avrupa'ya geçiş olarak da yani bir sürü insan bakın Avrupa'ya kaçmak zorunda kaldı. 40 bin insan, 40 bin Suriyeli Akdeniz'de ve Ege Denizi'nde boğulmuş Cüneyt Bey. Yani ben BM raporlarına bakmıştım. Bu kadar insanlar ölümü göze alacak bir şiddet sarmalından yeni çıktılar. Büyük sıkıntılar çektiler. Şimdi aynısının tekrarlanmasını, Gazze'de yaşananların Suriye'de yaşanmamasını, daha önce yaşananların yine Suriye'de tekrarlamamasını istiyor Türkiye. Bu da hem bir kardeşlik gereği hem bir komşuluk gereği. Türkiye bazı komşuları için mesela İsrail ve İran'ın düşündüğü gibi düşünmüyor. Yani komşular güçlü olunca Türkiye zayıflayacak diye düşünmüyor. Güçlü ve istikrarlı komşular Türkiye'nin de faydasına olur diye düşünüyor. Kazan kazan anlayışıyla Türkiye hareket ediyor ve bu anlayışı yaymaya çalışıyor.
Hı hı.
Tabii tersine çalışanlar da var. Onlara da büyük bir şu anda Türkiye mesaj gönderiyor. Diyor ki sakın aklınızdan bile geçmesin bu istikrarsızlık, bu yıkım yeter. Yani çok ciddi yıkım yaptılar zaten bölgede. Bunu tabii İran Obama'ya bugün yani İran'la Avrupa görüşmeleri de var. Ama İran Obama'ya bir yol açarak, bir fırsat vererek ciddi bir şey yapmıştı. Yıkım için kredi açmıştı bir anlamda. Aynı şeyin tekrarlanmasını istemiyoruz. Yani maalesef yıkmak da kolay, yapmak zor. Yani yıkmak için de çok taraftar var. Ama bölge halkları artık 100 yıldır bir düzen ve huzur istiyor, kalkınma istiyor. Bakın bölge halkın her şeyi var Cüneyt Bey. Yani petrolü var, daha mesela Irak'ın doğal kaynakları, petrol dışında madenlerine hiç dokunulmadı. Ama Iraklılar birbirine geçinemiyorlar. Birbirine yani hem zaten oraya Bush düzen kurarken demokratik ve işleyen bir düzen kurmadı maalesef. Yani mezhep ve etnik ayrıma dayalı bir düzen kurdu ve bu parçalanmayı getiriyor. Hatta dış güçlerin desteğine muhtaç bırakıyor. Yani kendileri anlaşma şansı olmuyor böyle bir yıkıcı ortamda. Mezhebe göre yani paylaşılmış parlamento, hükümet vesaire. Bunlar kendileri anlaşamayınca aman Amerika bize ne olursun anlaştır diye bile diyecek duruma düşüyorlar.
Hı hı.
Bunlara gerek yok. Yani şimdi Suriye'de tabii bu da tartışılıyor.
Mezhepçi ayrım mı olacak, vatandaşlık temeliyle mi bir sistem kurulacak? Türkiye bu konularda da yardımcı oluyor. Demokratik, eşit, kimsenin mezhebine bakılmadan her mezhepten insanlar olabilir hükümette. Ama mezhebi değil, liyakati önemlidir. Onun iyi bir vatansever olması önemlidir. Kendi alanında başarılı olması önemlidir gibi kriterlere bakıyor. Bakmasını istiyor daha doğrusu. Bu tartışmalarda da Türkiye hem destek veriyor teknik olarak hem de örnek oluyor diyebiliriz.
Peki.
Evet.
Profesör Doktor Ahmet Uysal, çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam katkınız için. Bakalım önümüzdeki dönemde Suriye'de yaşanan gelişmeler, yani Suriye'nin bölünmesine asla izin vermeyeceğiz diyen bir Türkiye ve Amerika'nın ağzından duyduğumuz işte Suriye'nin bölünmesini isteyen bir İsrail var. Yani biz İsrail'le zaten şimdiden savaşa girmiş durumdayız. Bakacağız, göreceğiz hocam. Çok teşekkürler katkınız için. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.